Nepal'deyiz. Buda'nın meydanı, orada Buda meydanı e, deniyor. O meydandaki ibadetlerine e, gittik. Ben tamamıyla oranj bir, öyle bir sarı giydim ve o makyajı yaptım. Oranın bir e, çok önemli e, makyörü dediler. E, makyör bey geldi, kalem tutmaktan aciz, olacak iş değil. Ben de tabii o arada bir gerildim böyle. Bu mu dedim buranın en iyisi? Ee, bir baktım, müsaade dedim etsin, ben bir yapayım. Ondan sonra dedim karşılıklı e, istişare edelim dedim. Ama bir makyaj yaptım. Vallahi kendimle iftihar ettim. Hiç ukalalık olarak kimse değerlendirmesin, ukala falan demesinler. Pek bir güzel yaptım. Ondan sonra yalnız şuramdaki o böyle bir kırmızı bir şey vardı. Onu e, o makyör bey e, yaptı. E, şeyi e, o buramdaki kırmızı yuvarlağı da ben yaptım. Hepsini ben yaptım.
Buda zannettiler, kadınlar ayağına kapandı. Bülent Hanım'ın. Ayağını öpmeye çalıştılar, eteğini. Ah, ne yapacağımı şaşırdım.
İlginç olaylarla karşılaştık. Ee, insanlar zaten her yerde Bülent Ersoy'la fotoğraf çektirmek istiyorlar. Tanısalar da tanımasalar da. Ee, ilk kez bir şeyi gördüm, e, şahit oldum. Bülent Ersoy'un e, eteklerine kapanıp ayaklarını öpmek istediler.
İnsanlar Buda'yı bıraktılar, bana doğru geldiler. Ne oluyor dedim, bir enayilik mi var acaba, anlayamadım. Bunlar yere yatmaya başladılar.
Bülent Hanım bayılacak kız.
Yani bu otelden çıkışta ki görüntüleri var. Bunların hiçbiri kurgu değil yalnız. Sakın ola ki bir acabaya düşmesin e, seyredenler. Asla ve asla. Gerçekten yaşanmış. Çocuğunu da çağırdı. Eteğe böyle efendim e, secde eder gibi tövbe haşa, tövbe haşa, tövbe haşa ya Rabbim. E, o şekilde bir muamele gördüm. E, bu söylediğim gibi bir e, başka elektrik. Yani bu elektriğin tarifi yok.
Dünya güzellerimizin sıradaki durağı ünlü Bodhnath Tapınağı. Nepal'in başkenti Katmandu bir tapınaklar şehri. kırk metrelik yüksekliğiyle Katmandu'da yer alan en büyük Budist anıt olma özelliğini taşıyan Bodhnath Tapınağı da beş yüz yıllık bir geçmişe sahip ve her Budistin en az bir kere gitmesi gereken bir ziyaret mekanı.
Bismillahirrahmanirrahim.
Budist rahiplere özgü turuncu kıyafeti ve yapılması saatler süren Buda makyajıyla etkileyici bir hale bürünen Bülent Ersoy, kendisini gören Budistler tarafından yoğun bir ilgiyle karşılanıyor.
Bu da kıyafetleri giyelim. Bu da kıyafetleriyle Bülent Hanım'la gezelim dedik.
Nepalliler meraklı gözlerle meydanı turlayan ünlülerimizin peşine takılıyorlar.
Ay, bir otelden bir çıktı, bir baktım Bülent Hanım'ı bir gördüm. Ay inanamadım. O makyaj. Sabahtan akşama kadar o makyaj yapılmış. Ay bir türlü Bülent Hanım inmiyor, bir türlü inmiyor. Allah'ım bekliyoruz, bekliyoruz. Hava karardı. Ondan sonra niye gelmedi, niye inmedi falan. Aa bir geldi ki şaşırdım. Olamaz böyle bir şey. Aynen tablo gibi bir makyaj. Ay tam bir Buda olmuş. Burada hep dönüyorlar herkes. Bunları elleyelim mi? Böyle Bülent Hanımcığım, böyle değdiriyorsunuz elinizi. Şans gelsin.
Aa,
Evet. Şans için.
Dünya güzellerimizi takip eden meraklı kalabalık dakikalar geçtikçe ilginç bir şekilde çoğalmaya devam ediyor.
Bugüne kadar görmediğim e, bir ilgi gördüm. E, yurt dışında daha doğrusu. E, Bülent Ersoy için. Yani herkes elindeki telefonunu çıkartıp, fotoğraf makinesini çıkartıp bir kere zaten bizim fotoğraflarımızı çekiyordu. Aynı zamanda da yakından da Bülent Ersoy'a bakmak için sürekli çevremizdelerdi ve neredeyse yürümek bizim için imkansız hale gelmişti.
Burcu gel sen de değdir. <laughs>
Yukarı baksanıza.
Herkes bizi tanıdı.
O Buda e, meydanında sağdan sola mı gidiyorlarmış yoksa soldan sağa mı? Onu karıştırabilirim. E, sonra tenkit alırım. Onlar bu tarafa gidiyor, ben de bu taraftan gitmişim. Sonra insanlar yollarını değiştirecek, değiştirdiler. O işte nereye gitmeleri gerekiyorsa orayı bırakıp benim arkamdan geldiler.
Çok güzelsin.
Mersi, sağ olun, çok mersi siz de.
Bülent Hanım'a ben bayıldım. Çok güzelsiniz, çok şıksınız.
Sen öyle bakıyorsun, sağ ol.
Tam buraya uygun olmuş.
Aa, dur ne yapıyorsun?
Ay.
Geç bu tarafa be.
Ay. Ay vur, vurma. No. No, köpeğe vurulmaz sakın. Ay canım benim.
Aa, şaşırdım. Ee, yani insanlar normal gidecekleri yoldan şaşırıp veya orayı bırakıp benim arkamdan gelmeye başladılar. Çok e, mutlu oldum yani ben. Bir ara böyle bir e, şey nasıl kendini Hollywood yıldızı zannediyor. E, bizim o kız. Ben de Allah'ım affet beni, Allah'ım affet beni, Allah'ım cezalandırma affet beni ya Rabbim dedim. Hani etkisinde kalacakmışım gibi tövbe haşa, tövbe haşa, tövbe haşa ya Rabbim diye insan bir tuhaf oluyor yani. Hakikaten öyle.